I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte keskin nişancı modunda bir el atacağız. Arkadaşlar bu el böyle çatışmalı bir el olmayacak. Biz keskin nişancı girdik. Konuşma ağırlıklı olacak bu video. Bu arada arkadaki evlere adamlar atladı.
4 kişi atladı.
Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beyler siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu M24'e. Aha, adamlar gelmiş lan yanımıza. Beyler ben tabanca yok ha.
Bende var. Neredeler?
Ben tabanca almadım. Vallahi sıkıyor, bayağı da yakın geliyor ses.
Ben geldiklerini bilmiyorum.
Aha gördüm. Baydım. Atlatmadım adamı camdan.
Oo.
Tamam.
O uçak sahibinin arkadaşları gözüküyor.
Aha burada. Ay Eymen seni adam sandım lan. Of.
Bunun arkadaşı varmış baksana.
Şimdi 8'i sen mi aldın? Tamam ben almışım. Teşekkür ederim. Aynen bunun arkadaşı vardır. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu.
4 katlı var.
Eymen köyde olduğu için artık eskisi gibi gelecek videolar. 8x var burada.
Ben alırım.
İşte arkadaşlar. Şimdi ben açıklama kısmına hem Instagram adresimi hem de Discord şeyini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. VS atmak isteyenler falan oradan ulaşabilir bize.
Hepiniz de yapamazsak da arkadaşlar yani yapmaya çalışacağız.
Aynen aynen. Öyle herkese yetişmez zaten.
Yani hepiniz sırayla 4'e 4 yapacağız.
Evet evet. Beyler bak şurada da adamlar var ha. Atlarken görmüştüm onları ben.
Ya da başka bir YouTuber'lar bizim Discord savaşları yapabiliriz.
Evet ya yaparız. Daha önümüz açık bizim. <laughs> Daha yeni başladık.
Aynen öyle. Discord'umuz büyüsün. Discord'da şeyler olsun.
Daha neredeyse bir ay bile olmadı daha.
Burak abi hem sen bize Discord'da bir şey aç da konuşmalık.
Arkamızdan birileri daha sıkıyor.
Aynen. Önümüzde de adamlar var Yunus.
Aynen. Canlı yayınlar yapacağız arkadaşlar kanalımız büyüyünce.
Aynen aynen. Yunus sen gel bize, bir şey olmaz sana.
Canım bir.
Arkadan mı?
Of, Yunus'un canı var.
Yunus kaç sen. Tamam aynen iyi saklanmışsın, aferin. Nerede adam, gördün mü adamı?
Evet. Şöyle gideyim mi?
Çok sıkıntı ya. Bak arkadan da sıkıyorlar. Aha tepedeler.
Biz artık bitirelim.
Birini baydım. Aferin Yunus. Aa Eymen sen mi bayılttın onu?
Tamam.
Artık Yunus bizden iyi oynadığı için alışmışım Burak abi. Ya.
Aynen aynen. Hep Yunus aldığı için öyle killere. Evet. Ben arkaya oynuyorum şu an.
Ben de biz öne oynuyoruz Yunus'la.
Ama Allah Allah arkadakini göremedim ben. Neyse ben de geleyim size doğru. Şimdi tek başıma burada ölürüm falan.
Nerede
Yanında da var.
Ay geldik Yunus.
bunlar ya?
İki kişi.
Eyvah. Hemen Yunus'a yardıma git.
Hemen birisi baygın.
Aferin. Aferin beyler.
Eyvah bir şey bitti. Mermi bitti.
Eymen beni yumrukluyorsun Armutçuğum. Allah seni kahretmesin. Of çok tatlı vurdum lan.
Kaldırın beni.
Eymen bitir bakayım adamı sen. Ben Yunus'u tutacağım. Sisliyorum sizi ben.
Ben tutarım.
Tamam ben sisliyorum sizi. Ne oldu yavrucak?
Birazdan abime mermisi atar mısınız?
Yunus bende de çok az var. Ayak sesi var yanımda.
Bu mu?
Beyler yanımda ayak sesi var. Ya oğlum yılan yapma da. Arkadaşlar bu oyunda en sinir olduğum şeylerden biri yılanlar. Onlara gerçekten aşırı sinir oluyorum. Özellikle de Sanhok'ta.
Ben çok severim yılanları.
Sever misin?
Evet ben de çok yılanlarım çünkü.
Al işte ya. İçimizde bir yılan var arkadaşlar.
Yılan olmadan oyun mu oynarım? Yılan. Arkadaşlar benim gözüm keskindir. Ondan bana yılan derler size.
Vay Eymen'e bak sen.
Öbür takma ismim de Ayboğan.
Ayı bu ama.
Evet herkesi futbolda çalma çaktığım için.
Eymen sen var ya.
Okulda herkes Ayıboğan diyor. Bir de mafya yardımcısıyım yani Burak abi.
Sen mafyalığı ancak PUBG'de yaparsın Eymen'cim.
Sen bir gör siyah düşüyor bizimkiler.
Neyse hadi. 556 var burada. 556 keskin nişancı ne işe yarıyor?
Bir şey gerek yok da bana tabanca lazım tabanca.
556 mini de var.
Mini de var ya bu modda mini yok.
Oh.
Bu kurmalı.
Adam
Aynen sıkıyor.
Var.
İyi sıkıyor.
M24 diyor.
Öldürdüm.
Yılan ya nefret ederim. Nerede yılan değil mi? Nefret ederim yılan.
Yok yok yılan değil yılan. Nefret mi edersin? Az önce çok seviyorum diyordun. Ağacın arkasındaydı.
Kim? Ben öyle bir şey demem Burak abi.
Demezsin tabii. Sen der misin hiç?
Arkadaşlar siz de tavuğ maçı yapabiliriz. Sona kalınca bize istek atabilirsiniz.
Evet. Oynarız birlikte. Ekleyin.
Adımızı görüyorsunuz yani. Boş kaldıkça ben size istek atarım. Gireriz.
Abi.
Vallahi arkadaşlar şarjım da az kaldı.
Olsun olsun. Bana
Bu videoyu yetişemem.
300 Magnum lazım beyler.
Ne lazım?
300 Magnum AVM mermisi.
Kaç tane istiyorsun?
Bende 0 tane var şu an. 7 tane şarjörde var.
Ver vereyim.
Ben de 0 nokta.
Tamam tamam. Gel Yunus, burada var biraz.
Ben
Gel atayım ben sana.
35 tane vereyim bırak abi.
Tamam Yunus'a ver, Yunus'a bana gerek yok.
Yok yok gel vereyim gel.
Oğlum bende var, bende var.
Gel Yunus.
Tamam. Ama bu adamlar nerede? Eymen 2 tane mi verdin çocuğa? Ya bu Eymen var ya, deli edecek bizi.
yazıklar olsun Eymen.
Gel Yunus. Gel gel trolledim gel.
Yazıklar olsun Eymen ya.
Sende daha çok mermi oldu. Bende şimdi 5 tane mermi kaldı.
Bana 35 tane verecektin hani.
<laughs> Troll yaptım.
Ya bu Eymen var ya.
<laughs> Arkadaşlar ben troll yapmayı seviyorum ya.
Burak bak ne diyor biliyor musun? Eymen'de 5 tane var, bende 2 tane var.
Yunus gel sana şey vereceğim Yunus. Gel sana biraz daha vereyim gel gel. Dur orada.
Aa, ateş eden var beyler.
Aa, bırak abi mermi koy şimdi mermiyi boş ver.
Bana değil, bana değil, uzaktan geliyor. Aha gördüm adamı.
He tamam. Gel Yunus bekle.
Bak beyler, şu taşın arkasında çok sabit durmamam lazım benim de ama. Abi nasıl ıskaladım ya.
Adam ışınlanıyor.
Ay arkadan geldiler beyler. Bana yardım lazım. Sisleyin beni. Oğlum siz uzaklaşmışsınız.
Tamam veriyorum.
Hemen sisle beni. Çabuk çabuk, bak taşın arkası. Ağacın arkasındaki adam da gördü beni.
Tamam bırak abi sattım da. Tamam da bayıldım.
Kafana yedim mermiyi. Yunus gel. Yunus gel, Yunus gel. Sise gel. Gel. Tut beni. Eymen sen de sise doğru gel yavaş yavaş. Gelebilirsen tabii. Yunus kurtarsana.
Adam bıraktı beni ya. Ah bırakmamış.
Eyvah. Eymen bitme bitme bitme. Bitti. Yapma ya. Ben hemen yattım şuraya. Oğlum adam kaskımı parçalamış ya. Cani herif. Yunus gelme yanıma gelme. Başka bir yere git. Adamlar yerimi öğrenir yoksa. Dur Yunus ya. Belli ettin zaten artık.
Neyse. Ya zaten bu maç öyle kazanmak için falan oynamadık.
Arkadaşlar bu maç ölsek de yenileceğiz yani.
Aynen ya. Bu maç sorun yoktu o yüzden.
Bilerek eğlence modu girdik.
Oy, adama çok güzel HS attım. Yunus gel. Sisleyeyim seni gel.
Ya ben ne güzel size troll yapacaktım ya.
Yunus bitirdin mi seni? Hey, tek kaldım.
Bırak abi sen win alırsın. Sana rahat söylüyorum, win alırsın.
Oğlum nasıl win alayım?
Sen alırsın, sen prosun pro. Ama alamazsın. Alan dışısın.
Adam var.
Zıplıyor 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 bırak.
Geber dostum.
Aa, çok vuruyor yani.
Ey.
Arkadaşlar takipçimizse özür dileriz.
Aynen marshmallow. Aha adam.
Bizim öldürme sebebimiz Yunus'u beni öldürmesi.
O da gitti ya. Evet arkadaşlar neyse bu maçta böyle olsun. Ölüm tekrarı var bak.
Takipçi.
Ölüm tekrarına bakacağım şimdi. Bakayım kim öldürmüş beni. Bakalım. Bu arada bizim takipçimiz sen eğer, özür dilerim seni öldürdüğüm için.
Ama beni bitirmeseydin belki kalırdı.
Aynen. O adam son anda kafasını eğdi ya.
Gerçekten de takipçimizmiş Burak abi.
Nereden biliyorsun?
Bana istek attı.
Aa. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna geldik.
Ama ben şu an kabul.
Bakalım killere. Yunus 0 killin var ama 75 hasar vermişsin. Neyse. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.